Uçaklarımla ilgili bir kafa karışıklığını daha gidermek için bu videoyu yapıyorum. Thunderbolt mu, Thunderbolt mu, Warthog mu? Şimdi videolarımın birinde demişim ki, dur öncelikle 31 Mart Perşembe günü. Ben resmi adı ilk yaptığımda Warthog'tu ama ordu buna Thunderbolt dedi. Başka bir videomda dedim ki ben daha sonra A10 Warthog yaptım. A10 Warthog, A10 Thunderbolt birincisi, A10 Warthog ikincisi diye bir cümleler kullandım. Şimdi şöyle, evet ben tam Mel Gibson'ken F4 öncesi Airbus ve Chrysler Defense ortaklığıyla ikisi de benim şirketim. A10 Warthog'u yapıyorum. Resmi adı A10 Warthog'tu ama buna A10 Thunderbolt diyorlardı. Şimdi ben kimken, Karl Urbanken galiba. Evet, ben Karl Urbanken var olan A10, normalde resmi adı ben yaptığımda Warthog'tu ama ordu Thunderbolt diyordu. Bu ara Urban olan Karken benim A10 Warthog'larının resmi adı A10 Thunderbolt'tu. Yani kayıtlarda Thunderbolt diye geçiyordu. Şimdi ben o yüzden Urbanken A10 Warthog yapacaktım. Anladım. Yani ben iki kere A10 Warthog diye isimde A10 Warthog yaptım. İkisi de farklı modeller. İkisini de Warthog demişim. Ama ben Urbanken A10 şeyi yaptığımda Warthog yaptım. Yani ikincisini yaptığımda birincisinin o ta Mel Gibson'ken yaptığım Warthog'a Thunderbolt'tu resmi adı. Anladın mı? Kayıtlara bakınca Thunderbolt deniliyordu. O yüzden ben ikincisine Warthog dedim. Karl Urbanken yaptım galiba. Evet, yani bakayım. Ta Karl Urbanken orada yapmışım. Sanırım bu şeyin oynaktı. Urbanken yaptım ve oynaktı. Bir hani 10 adet mi ne sattım zaten var ikincisinden, anladın mı? Şey, o motor kısmı böyle dönüyor aşağı doğru dikey kalkıyor, sonra tekrar havada düzleştiriyor. Motorları böyle oynaktı yani, anladın mı yani? Urbanken yaptım. Öyle 2 dakika bir ara buldum. MotoGP şampiyon falan ya da öncesi öyle bir aram vardı. Gittim hemen yaptım yani. Ya <clears throat> şey olarak tam olarak galiba. Anladığınız mı? Hani Warthog mu Thunderbolt mu karar ver diyorsun da yani orada benlik bir şey yok. Yani ben ilk yaptığımda tam Warthog dedim. Ordu Thunderbolt o ara sadece lakabıydı ama ben Karl Urbanken resmi adıydı Thunderbolt. Ben ne yapabilirim? Anladın mı? Benlik bir şey yok. Burada ortam karıştırıyor bu işleri. Yoksa ben gayet normal tabii. Yani ben iki tane farklı Warthog yaptım. İki farklı model vardır.
Birincisinin resmi adı Thunderbolt'tu. İkincisine de ben Warthog dedim. O yüzden zaten ikincisine de Warthog diye şey ettim şey olaraktan vesaire. Yani uçaklarımla ilgili diğer bir kafa karışıklığını da böyle ki gidermiş olayım. Anladınız mı yani? Yani şimdi düz mantıkla önce Thunderbolt yaptım, sonra Warthog yaptım şeklinde bunu tamamlayabiliriz ama hani Thunderbolt'ta da o ara yaptığımda resmi adı Warthog'tu. Ordu Thunderbolt diyorduk. Karl Urbanken hatta Oscar Isaac'ken bile bunun adları resmi adı Thunderbolt diye geçiyordu. Anladınız mı? Şimdi o tabi olaylar çıkıyor, kayıtlar ortadan kayboluyor falan falan, yeniden şey edildiğinde şey oluyor falan yani. Ben ne bir şey yok, işte bir şey yok orada aslında ama anlatabiliyor muyum? Yani ben ikisine de Warthog demişim, anladınız mı yani? Öyle yani. Anlatabiliyor muyum? İkisine de Warthog dedim. Ama ben Oscar Isaac'ken benim Warthog dediğim resmi adı Thunderbolt'tu. Sonra ben Karl Urbanken de bunun resmi adı Thunderbolt'tu. O yüzden ben ikincisini yapıyorum Karl Urbanken ve buna da Warthog diyorum. Düz hesap yapınca hani ilki Thunderbolt'tur, ikincisi Warthog'tur benim uçakların ismi. Zaten fazla da önermedim Warthog'dan. Ama iki de Warthog aslında biliyorum. <laughs> Burada anlatabiliyor muyum yani? Kafa karışıklığı olabilir ama kafa karışıklığına ilgili bir durum yok yani burada şey olaraktan. Ve Thunderbolt'la Warthog arasında ikisine bizzat yaptığım uçaktır. Bayağı farklar var. Şimdi Karl Urbanken haliyle diyebilirsiniz. Yeni bir şirket mi kurdun filan falan diyebilirsiniz. Yok, kurmadım. Ben zaten Warthog'u ikincisini yani kendim uçayım diye yaptım. Bunun ordu radarına giriyor. Bize de biraz ver diyor. Paran var mı diyorum. Var diyor. İyi, şu kadar yapıp veririm ödersin diyorum. İyi tamam diyor. Valla yapıp verdim ellerine. Marka veya şirket çatısı altına üretmedim yani. Gayri resmi kurumlarla gayri resmiler sonuçta üretmiş oldum ama general olduğum için bu tarz şeyler yapabiliyorum yani, anladım yani şey olarak. Ya zaten <laughs> vesaire vesaire. <laughs> Yani bana yasak değil, bana normal. Yani ben orada büyük bir özel. Zaten devlet benim amına koyayım. Kendi kendime, kendi koyduğum kuralları niye kendim uyayım? <laughs> Ben kendim uymak için kural koymuyorum ki. Yani zaten başkalarının kuralları uyuyor. Yani ben serbest her şey. Bana özgürlük yani. Size yok. Siz yandan bakacaksınız. Avucunuzu yalayacaksınız. Bana da haracınızı göndereceksiniz. <laughs> Şimdi orada kafa karışıklığı oradan anladın mı yani? Şimdi ben dedim işte videonun birinde hani ben Warthog dedim, Ordu Thunderbolt diyor dedim ama sonra da dedim ki ilkinin ismi Thunderbolt'tu. Ben Warthog yaptım. İkincisinin ismi Warthog'tur dedim. Şimdi bu doğru olmuş oluyor otomatik olarak. Yani böyle bir şey nasıl doğru olabilir? <laughs> İşte böyle doğru olur. Hani böyle bir şey bile doğru yapabilir. Böyle bir cümlenin doğru olabilir. Yani çok anormalik şeyleri mantık çerçevesine sığdırmaya yarayan bir yapısal, bünyesel bir dehasal bir şeyim ben, <laughs> anladın mı yani? Hani böyle bir şey nasıl mümkün olur yani, anladın mı yani?
Bu iki cümle nasıl doğru olur? <laughs> İşte bu da yüzden doğru olur yani, anlatabiliyor muyum? Yani beyniniz alıyor mu? Yani gerçi benden size baya bir fazla gelebilir ama ben çok üstte yazsam şey. <laughs> Anladın mı? Çaktınız mı yani olayı? Yani o yüzden doğru olmuş olabiliyor. Ben Oscar Isaac'ken de, ben Karl Urban'ken de benim Warthog olarak birinci Warthog resmi adları Thunderbolt'tu. Ben o yüzden Karl Urban'ken ürettiğim ikinci uçağın ismini Warthog koydum. İkincisinin ismi Warthog olmuş. Birincisinin ismi de Thunderbolt'tur olmuş oluyor. Ben de karışıklık olmasın diye bir videoda cümlede hani ilkini ürettiğim ismi Thunderbolt'tur, İkincisi Warthog'tur dedim ama bu buradan kaynaklı şey yani. Anladın mı? Orada ben de öyle yani. Ben baktığımda orada ben Thunderbolt diyorlardı. Kim bu? Thunderbolt. Kayıtlara bakın, Thunderbolt diyorlardı. Ben de Warthog yaptım. İki kere Warthog yaptım. İkisini de resmiyette Warthog dedim. Ama birincisi Thunderbolt'tu. O yüzden ben de karışıklık olmasın diye böyle diyorum. Böyle diyeceğim. Yani ilk yaptığım A10 Thunderbolt'tur. İkincisi Warthog'tur şeklinde diyeceğim. Yoksa benim Thunderbolt ismi F-84 Thunderbolt'tur. Onu ta Bernard Raymond'ken yaptım. Onu Thunderbolt demiştim. İşte bu böyle bir şey, anladın mı, şey olaraktan yani. Karl Urbanken ne ara yaptın? Valla yaptım. Atölyem vardı. Gittim yaptım. Motorları taktım. Böyle kıçı böyle dönüyor. Dikey kalkabiliyordun sanırım. Aynen. Thunderbolt'la dikey kalkamıyordun. Bununla dikey kalkıyordun. Şimdi ben biraz daha özelliklerinden bahsettim falan. Anladın mı? Onlar da var işin içinde. Vallahi yaptım. Mühendis adamım. Anladın mı? En çok gaz keşfeden kişiyim. Karl Popper'im yani özünden. Yani Karl Urban sadece sahne adım. Yoksa özünde hala Karl Popper'im yani, o en çok gaz keşfeden. Celal'den daha fazla jeoloji makalesi <laughs> yayınlayan bir yılda. Yani bu adamım ben, anladım yani hala. Şey olarak da. Ya anlatabiliyor muyum? İşte oradaki kafa karışıklığı buradan kaynaklıdır. Bir kafa karışıklığınızı daha giderdim. Aslında bu kafa karışıklığını gidermeyip sizi işkenceye maruz bırakma isterdim ama burada ben de saldırı altında olduğum için böyle kısa süreli işkenceye maruz bırakmak zorunda kalmıyorum şimdi ama normal bir ortama geçtiğimde sizi çok uzun süreli bir işkenceye maruz bırakabilirim tarafımca yapılacak olan. Onu o şekilde şey diyeyim o yüzden. Anlatabiliyor muyum? Yoksa ben böyle uzun süresi böyle tarz psikoloji ve zihinsel işkenceye maruz bırakırdım.
Ama malum şartlardan ötürü bırakmayıp böyle bir videoyla bu kafa karışıklığını gideriyorum. Artık başka zamana ben işimi halledeceğim. <laughs> Neyse, meseleyi anladınız mı yani? Bakın tekrar diyorum. Şimdi videoların birine dedim ki ben aslında A10 Warthog ismini koydum ilk yaptığıma. Ordu Thunderbolt diyordum. Bu Mel Gibson'ken böyleydi. Ben Oscar Isaac veya Karl Urban'ken benim Warthog'un, ilk Warthog'un ismini resmi olarak Thunderbolt'tu. O yüzden ben ikincisini yapıyorum. İkincisine de Warthog diyorum. Anladın mı? Yani birincisinin Thunderbolt'tur, ikincisi Warthog'tur. İkisini de ben yapmış oldum ama bu Thunderbolt Warthog öyle yani. Burada üçlü olmuş oluyor şey olaraktan. Birinci Warthog, ikinci Warthog ve Thunderbolt diye böyle bir üçlü ortaya çıkıyor ama bu oradan kaynaklı bir mesele. Orada da benlik bir şey yok. Titan başlıkları da zaten kendiliğinden düştü. Ben düşürüyorum. <laughs> Evet, orada <laughs> düşüyor. Vesaire vesaire. <clears throat> Aynen hep bana iftira atıp suç atılıyor amına koyayım ya. <laughs> İşte böylelikle bir kafa karışıklığını daha gidererek büyüklük göstermiş oluyorum. Warthog yani ikincisinin özelliği hakkında işte motorları oynaktı. Böyle dönüyor, dikey kalkabiliyor. Thunderbolt'ta kalkamıyordu. Zaten Warthog ikincisini savaş gemileri için de yaptığımı biraz söylemiştim. O da oraya şey. İkincisi ve birincisi arasında bayağı bir fark var. Yani görünürde biraz aynı olsa da bayağı bir fark var yani. Anladınız mı yani? Karl Urbanken yaptım. Hatta MotoGP şampiyonları olmadan önce yani ben A10 Warthog yani ikincisini yapıyorum. Birincisinin resmi adı Thunderbolt olarak geçiyor. Yoksa onlar da sanırım benim yaptığımlarımdı. Anladım. Tabii şimdi aynı görünür. Hani sanayicileri aynısını yaptığı görünür de aynı görünüyor falan şeyler var tabii ama ben de öyle şey olarak diyorum. Ben A10 Warthog yani ikincisini yaptıktan sonra MotoGP şampiyonlukları falan olmaya başlıyorum. Bu uçakları gidip Avrupalıları tehdit ediyorum. Beni MotoGP yarışına alacaksın, alıyorlar. Sonra diyorum eğer diyorum diğer motosikletler beni geçerse <laughs> Warthog yersiniz diyorum, geçmeyecekler söz diyorlar. O yüzden hep arkamdan geliyorlar. <laughs> Ya işte Warthog yapıp böyle Avrupalıları böyle tehdit etmişti. O yüzden MotoGP şampiyonları olabildim falan falan. Çok da üretmedim. Aslında bunu şirkette kurmadım. Yani ben kendi atölyemi kendime yapmıştım. Bunu görüyordu. Bize de ver diyor.
Sen ver. <laughs> Yok sen ver diyorlar. Bak veririm bak. Ver tamam ver biraz. Ver. Önce sen <laughs> falan falan. Sonra 10 tane mi ne yapıyorum bunlardan. Orduya veriyorum 10 tane A10 Warthog'dan. Yani ikincisinde. Karşılığında ne alıyorsun? İşte sonra MotoGP şampiyonları alacaktım ama bilmiyorum. <laughs> Vesaire vesaire. Bilmiyorum, belki kanal, belki uydu. Aynen uydu ve kanal üzerinden kanallara yatırım, kanal uyduları vesaire bir şeyler var ama tabii anlaşmalar olabiliyor böyle şeyler şey olarak. İşte bu kafa karışıklığı böylelikle giderilmiş oldu. Yani iki tane A10 Warthog yaptım. Birincisinin ben o dönem Oscar Isaac'ken ve Urban olan Car'ken resmi adı, birincisinin resmi adı Thunderbolt olmuştu. Yoksa ben tam Mel Gibson'ken yaptığımda birincisinin resmi adı da Warthog'tu. Ordu sadece Thunderbolt diyordu. Öyle duyuyordum. Ordu bana Thunderbolt diyor diye şey diyorlardı. Anladınız mı? Yani burada böyle bir dehasal bir şey olarak böyle çok antik kutik kafa karışıklığı ve zihinsel işkenceler de yapabiliyorum. Ama aslında doğru olmuş oluyorlar. Yanlış olmamış da oluyorlar. Bu da benim dehasal özelliğim yani. Burada tabii vurgu benim burada şey olaraktan. Yani haraç, yani kime haraç vereyim diyorsun. Bana haraç verin yani. <laughs> İşte buraya şey olaraktan diyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Tabii daha çok maddiyatsal ve maneviyatsal olaraktan maddi olarak da düşünebilirsiniz tabii bu işler ama şimdi anlatabiliyor muyum size durumları? Bu videonun başlığını uçaklarım Thun mı var mı diye koyacağım. Yani Thunderbolt mu Warthog mu? Hangisini yaptın? Hangisinin yani anladın mı yani? O yüzden hani o önceki videolarımda kullandığım cümlelerde de bir yanlış yok. Onlar da doğrudur. Ama bu yüzden onlar da doğrudur yani. Evet, ben birincisinin resmi adı Warthog'tu. Ordu Thunderbolt diyordu. Evet, ikincisine Warthog dedim. Yaptı. Birincisi Thunderbolt'tur. Çünkü o ara öyleydi resmi adı. Anladın mı? Bunlar da doğru şeyler. Yani yamuk yanlış şeyler yok şey olarak da. Anlatabiliyor muyum yani? Umarım kafanız basıyordur. Çünkü olabildiğince zaten Türkçe'de kolay bir dil. Bu tarz şeyler olabildiğince şey oluyor Türkçeleri şeyinde. Anlatabiliyorum şimdi. Tabi İngilizce'de de anlatabilirim yani şimdi. Şu olarak da. I'm the first aircraft. I'm say resmi adı Warthog, but army is say name Thunderbolt.
I am görünürken <laughs> falan falan neyse ama işte öyle şey olaraktan şey. Neyse ne diyordum? Böyle yani. Bugün de yine videolar yaptım ama burada daha çok önceki videolarımda yanlış anlaşılmaları ve kafa karışıklıklarını özellikle de uçaklarım hakkında düzeltmek için yaptım. Yani benim uçaklarım böyledir. Thunderbolt birincisidir. F4 sonra zaten hemen F4'ü yapıyoruz. İkincisidir. Hani savaş uçaklarının babında. Ona Warthog'da Karl Urbanken yaptım. Atölyemde yaptım yani Karl Urbanken. 10 tane mi ne yaptım orduya. Karşılığında ne aldın? Televizyon kanallarına bağlanabilen yani öyle bir şey sanırım, bir uydu vardı ama yayın kanalları ile ilgili bir uyduları vardı orada. Bana verin dedim, ben sende vardı. <laughs> Benim Barton o kıç motorları var ya, o iki tane. Onunla var ikincisinin için diyorum. Dönüyor böyle. Birincisinin dönmüyordu. Dikey inişi yapabiliyordu. Bir bu başka özellikleri ne yani Warthog'la Thunderbolt'un farkı ne? Başka özellikleri var. Warthog dediğim gibi sanırım Thunderbolt kadar sağlam değil. Thunderbolt'un malzemeleri çok özel karışımlarla ürettim. Anladın mı? Yani orada titanyumu yapay olarak elde etmeye çalışıyordum. Bir şeyleri karıştırdım, ortaya da sağlam bir şeyler çıktı gerçi ama hem kolay şekil verebiliyorum hem de malzeme sağlam oldu. Bir o yüzden sağlamlık bakımından Thunderbolt daha sağlam ve cüsseli, cüsseli bir de. Warthog o kadar cüsseli ve sağlam değil. Top kısmını yine Warthog Karl Urbanken top kısmını da aynen kendim mi yapıyorum atölyede? Hani topunu da kendim yaptım sanırım atölyede. Satın almadım. O ara zaten Christ Defense diye bir şey yoktu. <laughs> Christ Defense diye şirket aradım. Bulamadım amına koyayım. Yani satın alacaktım topu ama alamadım. Atölyede kendim yaptım o Warthog full o öndeki topunu. Yoksa Christ Defense diye bir şirket var olsaydı o ön topunu var ya önde kocaman. Normalde onu Christ Defense üretebiliyordu. Satın alacaktım ama bulamadım. Mecbur onu da o topu da öndeki topu da atölyede yaptım. Bir de bir fark daha vardı. Ben motor falan da ekledim sanırım. Hani top motor vardı sanırım. Bilmiyorum hani ilkinde ne var sanırım ama bilmiyorum. Öyle motorlu motor bir şeyler de ekledim. Biraz farklıydı o yüzden. Yani ikincisinin birincisindeki o ön topla biraz farklar da vardı. Tamam mı? Orada bir şeydi. Yani ben atölyeme yaptım. Uçtum sonra bununla. Ordu radarı <laughs> yakalamıyor. Sonra ordu geliyor. Efendim ne oluyor? Ben generalim diyorum. Sen kimsin falan. Dedim o ara oycularla dolu orası tabii. Kimin generalisi diyorlar. <laughs> Ben de konu diyorum. Ha, diyorlar. Evet diyorum. Anladın mı? <clears throat> Sonra bize de böyle filan diyor. Neyiniz var diyor. Kanal yayınları yapıyoruz. Büyük anten var kanallara bağlı. Böyle bir şeyler döndü orada. O kanallarla ilgili uydu anten bir şeydi ama siz verin ben vereyim dedim. Tamam verin vereyim dedim. Ben de vereyim dedim. Siz versem ben <laughs> böyle oldu. Sonra 10 tane yapıp orduya verdim yani. Ordunun elinde de 10 tane yaptım. Sonra yapmadım. Ben de tembel adamım. O 10 taneyi de muhtemelen çalışanlara yaptım. <laughs> Uğraşacak değilim yani. Ne uğraşayım abi. Babanın uşağım var. Aldım 2-3 tane mühendis. Verdim parayı. 2 milyon 3 milyon dolar neyse artık. Dedim böyle böyle yapacağım. Böyle böyle tamam yaparız dediler. Daha vereceğim mi? Vereceğim vereceğim, siz yapın. Paranı da zaten milyon dolarları duyunca abinin gözü dönüyor. Anladın mı? Ben bir fırsat gibi bir şeyim hani. Herifler mühendis, üniversite mezunu mühendisiz tamam ama yılda 100 bin dolar, 200 bin dolar daha fazlasını kazanamayız. Bunun için de ay beklememiz gerekiyor falan falan. Ben bir fırsat işte diyorum işte böyle işaret çekelim, gel 1 milyon dolar <laughs> vereceğim. Vallahi lan, vallahi diyorum bak hemen öyle AB'li mühendisi hemen çalıştırıyorum öyle. Yani öyle orduya da 10 tane yapıp verdik diyeyim ama şirket mirket yoktu. Zaten buradaki ordunun da şirket umurunda değildi. Önceki ABD'de mesela öyle değildim. Ordu falan hep şirket olacak. Şirketsiz olmaz falan. Düzen önce böyle olur sonra karışıklık oluyor falan kafa. Ama buradaki ordu sikimize değil. Yap ver işte ürünü olsun. İyi yapayım vereyim. O yüzden şirket kurmadım yani. Karl Urbanken diyorum ya. A10 Warthog ikincisini. Birinci Warthog ki o ara resmi Thunderbolt'tu. Karl Urbanken <laughs> resmi adı onun Thunderbolt'tu. Anladın mı buradaki meseleyi? Neyse bu ordunun sikinde değildi devlet mevlet, şirket mirket. Açıkçası benim için de zor yaşayan çok bir şey de yani bir şirket ismi almak da çok zor bir şey değil zaten ama benim için de fark etmedi galiba. Yaptım 10 tane verdim birilerine. Karşında bir şey aldım sana öyle yani. Filan falan. <clears throat> Sonra ne oluyor? İşte sonra Karl Urbanken yani MotoGP şampiyonu falan oluyorum yani şey olarak. Aslında Warthog yani ikincisini daha Oscar Isaac'ken planları kafamda vardı hani şu motorları böyle dönsün de dikey kalksın değişik olur falan ama şimdi ben aslında birincisini de döndürebilirdim ama birincisini döndürmedim. Çünkü döndürseydim daha az yük kaldırı, daha ağır yükleri kaldıramayacaktı ama o yüzden birincisini döndürmedim. Ama birincisi daha savaşçı olsun diye zaten savaşçı olan birincisi aslındadır. Ben Warthog'u öyle kendim için yaptım yani. Kendim uçuyordum orada geziyordum falan. Sonra radara yakalandım. Ben orada ne uçuyorum falan. Size vereyim dedim. Verdim yani.
<laughs> Yani buradan ne sonuç çıkıyor? Warthog Thunderbolt'a göre daha az bomba yük kapı taşıma kapasitesi var sonucu çıkabilir. Buna da evet diyebilirim. Anladım yani. Yoksa ben aynı şey, aynı teknolojiler aslında ta Mel Gibson'dan de vardı hani Thunderbolt'un da yani ikini de o motorlarını böyle döndürüp dikey kalkış sağlardım ama bunu reddettim yapmayı. Çünkü öyle yapsam sıkıntı çıkacaktı. O yüzden dikey olarak ama çok da ağır yükleri kaldırabiliyordu Thunderbolt. Yani buradan düşününce düz mantık olarak Thunderbolt daha savaşçı diyebilirsiniz ama açıkçası bu söylediğim şekillerde o şekilde vardır yani. Yani anlayacağın benim yaptığım Warthog ikincisini kastediyorum. Böyle bir uçaktı. Karl Urbanken yaptım. Orduya da istedi. Mühendislere ayarladım. Yaptırdım mühendislere. Anladın mı? Yani böyle oldu. Zaten ondan sonra da yapmadım yani şey olarak da. 10 tane yeter dedim ben. Çok gerek yok. Zaten benim şeyimde de vardı. Ben orada öyle 10 tane yapıp verdim. Sonra ne o? Sonra işte MotoGP şampiyonu oluyorum. Avrupaları tehdit ediyor falan. Vesaire vesaire. O ara 10 tane yapıp verdim orduya. Anladım yani. Zaten 10 parçasını ondan, bu parçasını bunu alıyor. Hemen sipariş geliyor. Hemen birleştiriyorsun atölyede. Oluyor da yani iş olarak. Aslında bu biraz geliştirecektim A10 Warthog'u. Hani ben 10 tane yaptım ama bunu zırh kaplama diye bir teknolojiler vardı. Zırhla kaplayacaktım ama bilmiyorum. 10 taneden sonra olaylar da çıkmış olabilir. Yani bilmiyorum. 10 tane yapıp vermiştim. A10 Warthog'tu. Benim ikincisiydi. İşte yani mesela böyle bir şey. Anlayacağınız Karl Urbanken bir uçağım var ki Karl Urbanken araba markam da vardır. Yani Fiat. Evet, Fiat'ı ben Karl Urbanken kurdum. Yani ya. Şey olarak böyle. Yani oradaki kafa karışıklığı meselesinin nedeni odur. Onu böylelikle açıklamış oldum. İkincisini yani A10 Warthog'u Urbanken yapıyorum. Aralarında bayağı bir fark var. Thunderbolt yani birincisi cüsseli ve daha savaşçıdır. İkincisi biraz cüssesiz, daha az yük kaldırıyor. Dikey iniş kalkış yapabiliyor ama yani ben de önünde onda top var. Hatta onun benimkinden taktım ama topunu atölyede kendim yani başka mühendisler olabilir tabii şey olarak atölyede yaptım yani. Yoksa Christ Defense'dan satın alacaktım ama aradım, Christ Defense diye bir şirket yoktu. <laughs> ABD'de böyle bir şirket yok diye şey oldu orada aralıkta.
O yüzden topun da yani ikincisinin o öndeki o topun da yine atölyelerimden çıkmadır yani. Bir şirket ismi, mirket ismi yok. Normalde ordu bu tarz şirketlerden ürün almak için şirket ismi kurum, yani şirket kuru falan der ama buradaki ordu demiyordu. Yani OG'ler dönemiydi zaten. Benim için de çok şey değil sanırım. Hani karşılığını işte televizyon kanallarla ilgili bir şey vardı orada, anladın mı? Ya ta Rihanna döneminde kuracağım CBC kanalının temelini ta gördüğünüz gibi nerelerden atıyorum, anladın mı yani? İşte ben öyle bir değersel bir varlığım. Anlatabiliyor muyum? Sonra CBC kanalı bir anda kuruluyor. Orada bir anda kuruldu. Yani Rihanna'lar görüyor, bir anda CBC kanalı kurdu babamız. Bir anda kurdu, bir anda mı kurdu? Sen daha yokken ben daha A10 Warthog satmışım. Ondan o kanal şeyi anlaştırmışım. Anladın mı? Temel ta ben o CBC kanalının temelini ta ne zaman atmışım. <laughs> Hani Rihanna görünürde babamız bir anda kanal kurdu ve falan falan ama işte böyle ileriye dönük ya rüzcüklerim benim. Benim tatlı rüzcüklerim şey olarak gördüğünüz gibi ta nerelerden işi bağlayıp bir anda puh, sonra bir anda ortaya çıkıyor ama işte bir anda değil aslında, onun bayağı bir geçmişi var. İşte Warthog ikincisini satıyorum, oradan kanal haklar alıyorum, anlaşmalar yapıyorum. Sonra bir anda yayına başlıyorum ama temeli var yani o işin, anladın mı yani? Rihanna'lar da öyle. Nasıl bir anda kurabildin falan bana diyorlardı. <laughs> Bir anda kurdum falan, bir anda falan. Ne dedim? Generalim ben yaparım <laughs> dedim. Şey olarak <laughs> dedim. Çünkü ben generalim, devletim dedim. Yaparım ben, yapmayacağım da kim yapacak dedim ama özünde burada arka planda o şey yani. Neyse açıkçası böyle. Warthog ve Thunderbolt arasında kesildi. Lanet olsun ya. Lanet şeyleri ya. Burada sohbet de edemiyoruz. Thunderbolt daha cüsseli, daha ağır yük kaldırabilen, zırhı çok sağlam olandır. Yani Warthog, ilk Warthog anladım. Oradan sonra orada resmen Thunderbolt'tu. İkincisi hafif zırhlı, daha az yük kaldırabilen ama dikey iniş kalkış yapabiliyor. O tepedeki motorlar böyle dönüyor, şey oluyor. Ama top başka artı özellikleri de vardı sanırım yani Thunderbolt'a göre. Şimdi Thunderbolt biraz artı özellikleri de olabilir. Şimdi ben bir videoda bir şeylerden daha bahsettim sanırım. Anladım ama bunlar da bu şekil söylediğim şekildir. Kaç tane sattım? Ola 10 tane satıp şey ettim. Burada daha çok mühendislere yaptırmıştım. Bu daha MotoGP şampiyonluğu olmadan hemen önceleri, anladın mı yani? Sonra MotoGP şampiyonları falan olacağım yani.
Bu konuda kafa karışıklığını giderdiğimi düşünüyorum. Vesaire anlatabiliyor muyum? Öyle söyleyeyim. Böyle çünkü.